Törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Töreni takip eden ise yirmi dört muhabiri Yavuz Oymak'tı. Konuğu Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu ile birlikte hem törenin detaylarını paylaşacaklar hem de Markar Eseyan'ı anlatacaklar.
Markar Eseyan artık son yolculuğuna uğurlandı. Tabii kendisi hakkında söylenecek, paylaşacak çok fazla şey var. Genç yaşta kaybettik ve mide kanseri savaşını maalesef kaybettik. Tabii onun arkasından söylenecek çok şeyler var dedik ama galiba o söyleyecek sözlerle ilgili olarak da Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu'nun söyleyecekleri de elbette son derece kıymetli olacak. Efendim yirmi dört yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, siz de beraber uğurladınız e, Sayın Esenyan'ı. Öncelikle hem bilmeyenler için hem daha fazla anlamak isteyenler için hem de onu anlamayanlar için arkasından söylenecek ilk cümleler sizce neler olur?
Esasen Markar kendisi hakkında düşünceleri, yorumları, değerlendirmeleri, birikimi hakkında söylenecek olan her şeyi kendisi söyledi. Bugüne kadar yazdığı yazıları ve kitapları bunun örnekleriyle dolu. Anlatım dili de çok iyi bir, kalemi çok iyi bir yazardı, çok iyi bir gazeteciydi, yorumcuydu. <clears throat> Aynı zamanda Türkiye'de hem bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hem bir Ermeni e, cemaati vatan e, üyesi olarak, yani e, Türk Ermenisi olarak e, tarih bilinci bakımından da e, Türkiye'lilik, Türk vatandaşlığı, vatanseverlik bilinci bakımından da e, son derece oturmuş fikirleri vardı. Bunu, bu fikirlerin önemli bir kısmını yine kaybından hala büyük üzüntü duyduğumuz ve Türkiye için büyük bir boşluk yaratmış olan e, merhum Hrant Dink'in e, bıraktığı boşlukta bunu ölçebiliriz. E, orada da benzer bir durum vardı. Hrant Dink de e, bu birikimin bir temsilcisiydi. Bunların hepsi son derece kıymetli. Ben kendi adıma Markar'ı bir gazeteci, meslektaş olarak tanıdım. Yaş itibariyle de biz aynı yaşlardayız. Ve e, kalemine de çok saygı duyduğumuz, birikimine de saygı duyduğumuz bir isim olarak tanıdım. Sonra Star Gazetesi'nde birlikte çalışma fırsatımız oldu. Şimdi de Akşam Gazetesi'nde e, sahip olduğumuz en kıymetli yazarlardan bir tanesi olarak kendisiyle bir temasımız vardı.
Efendim izninizle şunu sormayı çok arzu ederim. Ee, Avrupa Birliği Karma <clears throat> Parlamentosu'nda Türkiye'yi temsil ederken e, Ermenistan'ın Dağlık Karabağ işgali konusunda Azerbaycan'dan yana bir duruş sergilediğinden dolayı biliyorsunuz bir dönem hedef olmuştu.
Biliyorum, biliyorum.
O duruşa ilişkin neler paylaşmak istersiniz?
Birçok bakımdan öyle. Aslında bunu yanlı bir duruş olarak değerlendirmemek lazım. Bu e, dürüst, adil, e, hakkaniyetli bir duruştur. E, Markar Eseyan e, kendisinin de etnisite olarak Ermeni olmasından kaynaklanan bir yandaşlık ya da yanlılık sergilememiştir.
E, haktan yana bir yanlılık sergilemiştir. Bu bakımdan e, o duruş zaten, o bilinç son derece önemlidir. Türkiye'ye e, layık olan da budur. Türkiye'nin hak ettiği de budur. E, bugüne kadar e, bir ideolojik dışlama söz konusu hep oluyor bu tür durumlarda. Bu aslına bakarsanız bu ülkeye bin dokuz yüzlerin başında ekilmiş olan e, fitne tohumunun bir uzantısıdır diğerlere, bu dışlayıcılar. O bakımdan onlara çok fazla prim vermemek lazım. Bence e, en son Hrant Dink'in de e, Fransa'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü seyahatinden bir gün önce e, benim de bulunduğum bir arkadaş grubunda e, Fransa'da bir toplantıya gideceğini ve oradaki e, diasporanın organize ettiği Türkiye karşıtı toplan, e, kişilerin de fikirlerini sunacağı toplantıda e, neler anlatacağını bize anlatmıştı. E, ve son derece tepkiliydi. Hatta bu tepkisi Türkiye-Ermenistan yakınlaşmasına zarar verir mi diye de bir endişe içindeydi. O kadar tepkiliydi diasporanın e, Türkiye karşıtlığına e, yönelik. E, şimdi benzer bir şeyi biz e, Hrant'ta da gördük ve o devletini temsil ederken e, bu haktan ve bu adaletten yana davranıyordu. O yüzden bunlar çok kıymetli. Bunların değerinin daha fazla bilinmesi lazım. Aktarılması bakımından haklısınız, evet, ama sosyal medya hesapları duruyor. E, oradan izlenebilir, yazıları duruyor, oradan izlenebilir. Akşamın arşivinden, Star'ın arşivinden, diğer Agos'un arşivinden bunlara erişilebilir. Hakkında söylenenlerden çok ne dediği ortada olan kişilerin Hrant Dink'in de, e, Markar Eseyan'ın da arşivleri duruyor gazetelerinde. Bence herkes o arşivlere bakıp kendi değerlendirmesini yapsın.
Efendim son sorum olsun. İnsan olarak Markar Eseyan. Çünkü esprili bir kimliği, kişiliği olduğunu biliyoruz.
Çok esprili, çok naif. E şimdi maskeden belli oluyor ama ben onu hep o anlamda gülümseyerek hatırlayacağım. E, çok esprili, çok naif e, ve bütün bu e, olan biten ağır işlere rağmen e, onlara yönelik o kıvrak zekasıyla e, öyle noktalara temas ediyordu ki bu yazılarında da var. E, insanlar gerçekten e, artık geçmişle yüzleşmenin, geçmişi anmanın, geçmişte hesaplaşmanın zaman zaman e, bu kadar esprili bir dille nasıl anlatabil-, anlatılabileceğine hayret ediyordu. Hatta ben bazen şey diyordum, bunu hani dışarıda bunu bir kayda alsa dalga geçiyor filan zanneder. Ee, o bakımdan önemli bir zaman, önemli bir e, bölümünü belki zamanımızın hatırladığımızda evet üzüntüyle geçireceğiz bundan sonra da, ama bir kısmında da onu gülümseyerek hatırlayacağız.
Çok çok teşekkür ederim efendim. Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu, Markar Eseyan'ı, dostunu işte tam da bu cümlelerle ifade etti diyelim ve sözü size bırakalım.